Şimdi bir de <clears throat> fıskıran adama ne türlü cevap verilir? Bir adam aksırdı. Biz de ne deriz? Elhamdülillah. O da nedir? Yerhamükallah. Ondan sonra o tekrar cevap verir. Yehdine ve, ve yehdikumullah ve yuslihu balekum. Şimdi bunun sonki kelimesinde ihtilaf var. Evvela başlangıcını beyan ediyor. Babul atis, müşemmit, fıskıran adam elhamdülillah der. Ne diyecek? Teşmiti nedir onun? Evvela bunu öğretiyor. Keyfe yenbagî en yerudde alâ men yüşemmituhu. Bir adam aksırdı, bir adam da ona cevap verdi. Ona ne türlü cevap verecek? Haddesena Ebu Bekir'de kâle haddesena Ebu Davud kâle haddesena Verka an Mansur an Hilal ibn Yesaf an Halid ibn Arfece kâle kunna ma'a Salim ibn Ubeyd. Fe'atese raculun minel kavm. Biz Salim ibn Ubeyd ile bir yerdeydik. Bir adam <coughs> fıskırdı. Fekâle esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm dedi. Elhamdülillah diyecek yerde esselamu aleyküm dedi. Fekâle Salim, Salim dedi ki ve aleyke ve ala ümmike. O selam sana ve anana olsun. Esselamu aleyke ve ala ümmike dedi. Ma şanü selam ve şanu ma hahuna. Burada selam yeri mi dedi? Selam burada ve, e, ve buranın yeri nedir? Bunun şanı nedir? Selam ne demektir? Bu fıskırmanın e, esnasında selam vermek ne demektir? İnkar etti ona. Sonra sükut etti. Sümme sâre saaten. Bir saat yürüdü. Sümme kâle lirracül. O adama dedi ki e'azume aleyke mâ kultu lek. Sana söylediğim bu şey sana ağır mı geldi? E'azume o zamme zıyın, mimindeyim. Kâle o zat dedi ki velittu lem tezkur ummi bi hayrin ve la gayrin. Ben severdim ki anamın ismini hiç anlam hiç getirmeyesin. Ne hayır ile ne başka bir şeyle. Esselamu aleyke ve ala ümmik demem benim hoşuma gitmedi. Anamı niye sen burada zikrediyorsun? İyi olsun kötü olsun. Anamı niye zikrettin? O hoşuma gitmedi dedi. <laughs> Kâle Salim İbn Ubeyd dedi ki beynema nahnu ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, onun sebebini sana izah edeyim dedi. Biz Resulullah Efendimizle beraber idik. Biz atese raculun minel kavm. Cemaatten birisi fıskırdı. Fekâle esselamu aleyküm. O adam esselamu aleyküm dedi. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz ona cevaben dedi ki aleyke ve ala ümmik. O selam sana ve senin anana olsun dedi. İzâ atese ahadukum, sizden biriniz fıskırdığı vakitte felyekul desin elhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillahi rabbil alemin desin. Ev ala kulli hal. Elhamdülillahi ala kulli hal desin. Vel yeruddu aleyke. Ötekiler de sana reddetsinler. Yerhamukallah.
Onlar da sana yerhamukallah diye cevap versinler. Vel terudde aleyhim. Sen de onlara reddet. Yağfirullahu lekum. Sen de onlara böyle de. Yağfirullahu lekum de. Şimdi Resulullah Efendimiz öğretti. Fıskırdı mı? Elhamdülillahi ala kulli hal. Yahut elhamdülillahi rabbil alemin diyecek. Öteki deşiden adamlar ne diyecek? Ne diyecek onlar?
Yağfurullahu lekum. Yağfurullahu lekum.
Yağfirullah, e, yağfirullahu lekum. Yerhamukallah. Yağfirullahu lekum. Yerhamukallah. Onlar da yerhamukallah diyecekler. Tekrar o adam onlara ne diyecek? Yağfirullahu lekum. Öyle diyecek. Haddesena Rebi'ul Müezzin. Kâle haddesena Esed. Kâle haddesena Kays bin Rabi' An Mansur an Hilal bin Yesaf an şeyhin min Eşya. Eşya'dan bir adamdan rivayet eylemiş. Kâle künnâ ma'a Salim fezekere mislehu. Salim bin Ubeyd'le beraber idik. İşte bu vakayı tekrar zikreyledi. Bu adam fıskırdı. Esselamu aleyküm dedi. O da aleyke ve ale ümmük dedi. Öteki adam da senin bu hoşuna gitmedi. Dedi galiba bu sözüm sana hoşuna gitmedi. Fakat Resulullah Efendimiz bir zata böyle demişti de ben de sana böyle dedim. Bu adam fıskırmış Resulullah Efendimiz yanında Esselamu aleyküm demiş. Peygamber Efendimiz de aleyke ve ale ümmüke demiş. Ondan sonra da selam bura selamın yeri değil. Sizden biriniz fıskırdığı vakitte Elhamdülillahi Rabbil alemin yahut elhamdülillahi ala kulli hal desin. Öteki adam da yerhamukallah desin ona. O da ona cevaben yağfirullahu lekum desin. Haddesena İbn Merzuk kâle haddesena Hibban ibn Hilal kâle haddesena Ebu Avane an Mansur fezikere bi isnadihi mislehu. Aynı hadisi şerifi İmam-ı Tahavi İbn Merzuk tarikiyle de rivayet ediyor. Kâle Ebu Cafer İmam-ı Tahavi buyurdular ki fezehebe kavmin ila hâzâ. Ulemadan bir kısmı buna zahip oldular. Fekâlu dediler ki hakeza yembeği en yekul. Böyle demek layıktır. El-atisu fıskıran adamın elhamdülillah yahut elhamdülillah ala kulli hal demesi layıktır. Ve yukalu lehu ala ma fi hadel hadis. O fıskıran adama da denilir bu hadiste olduğuna göre ne denilir? Yerhamukallah. O da cevabında yağfirullahu lekum der. Hakeza mezhebu Ebi Hanife ve Ebi Yusuf ve Muhammedin rahimehumullah. Bu üç imamın mezhebi bu. <coughs> Fıskıran adam elhamdülillah dedi mi? Yerhamukallah diyecektir. E, öteki adam da ne diyecek? Yağfirullahu lekum. Bu bir kavil. Bu üç imamın kavli bu. İmam-ı Tahavi'nin e, içtihadı burada ayrılıyor. O şimdi kendi içtihadında beyan edecek.
Ve halefehum fî zâlike âkharun, başkaları bunlara muhalefet ettiler. Fekâlu dediler ki bel yekûlul âtif, hıçkıran adam der ba'de en yüşemmit, ba'de en yüşemmet. Başka birisi ona yerahmikallah dedikten sonra yehdikumullahu ve yuslihu bâlekum. Yani yağfirullahu lekum demezse yehdikumullah ve yuslihu bâlekum der. İşte burada ihtilaf var. Ve ihteccu fî zâlike, bu mesele hakkında da ihticac eylediler. Bima haddesena Abdurrahman ibn Carud kâle haddesena Sa'id ibn Ebi Meryem kâle haddesena Abdullah ibn Lehi'a an Ebil Esved ennehu semi'a Ubeyd ibn Ümmü Kilab yekûlu semi'tu Abdullah ibn Cafer ibn Ebi Talib yekûlu, Abdullah ibn Cafer dediler ki kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ ates, Peygamber Efendimiz hıçkırdığı vakitte hamden lillah, hamden lillah derdi. Feyukalu lehu, ona denilirdi yerhamukallah, yerhamukallah derdiler. Feyekulu lehum, Resulullah Efendimiz de onlara derdi yehdikumullahu ve yuslihu balekum. Böyle derdi. <coughs> حدثنا يونس قال حدثنا ابن وهب قال حدثني أبو معشر عن عبد الله بن أبي يحيى عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله aleyhi ve sellem enneha قالت. Hazreti Ayşe radıyallahu anha buyurdular ki Atese racülün inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam Peygamber Efendimizin yanında hıçkırdı. Fekale mâzâ ekûlu ya Nebiyallah. Ben ne diyeyim ya Nebiyallah dedi. Kâle Resulullah Efendimiz buyurdular ki kul elhamdülillah, elhamdülillah de. Kâlel kavm, kavm dediler ki mâzâ nekûlu lehu ya, ya Resulullah, ya Resulullah biz ona ne cevap verelim? Kâle dedi ki kûlu yerhamukallah, yerhamukallah deyiniz. Kâle mâzâ ekûlu lehum. Bu adam dedi ki ya Resulullah ben bu cemaate ne cevap vereyim? Kâle kul. Resulullah Efendimiz dedi ki yehdikumullah ve yuslihu bâlekum. Sen de bunlara böyle de. <coughs> Fekâle ehlül mekâleti lûlâ, birinci mekale sahipleri dediler ki İnnemâ kâne kavlun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz siz yehdikumullah ve yuslihu bâlekum dedi ya, böyle dedi, böyle emretti yehdikumullah ve yuslihu bâlekum. لَأَنَّ الَّذ۪ينَ كَانُوا بِحَضْرَتِهِ, Resulullah Efendimizin yanında hazır olanlar o vakit kim idiler? Yahudu, Yahu, Yahudiler idi. Ve kâne ta'limuhu lil'atis, Fıskıran adama talimi oldu ki hadisi Ayşe radıyallahu teala anha min kavlihi. Hazreti Ayşe'nin hadisinde fıskıran yehdikumullah ve yuslihu balekum. Hazreti Ayşe'nin hadisinde böyle emretti. İnnemâ huve bu لِأَنَّ مَنْ كَانَ بِحَضْرَتِ حِينَئِذٍ O vakitte Resulullah Efendimizin o fıskıran adamın huzurundaki olanlar kânû Yahuden Yahudidiler. Yahudiler idi. Onun için yehdikumullah ve yuslihu balekum dedi. Çünkü onlar kafir olduğundan Allah sizi mağfiret etsin. Yahudinin nesi mağfiret olacak kafir ya? Allah onlara hidayet versin. Onlara hidayet talep etmek lazım. Yoksa mağfirete layık değiller onlar. Onun için bu böyle denildi. Bu İmam Ebu Hanife'nin bunlara cevabı. Yani siz yağfirullahu leküm yerine yehdikumullah diyorsunuz. Karşındaki Müslümansa yağfirullahu leküm diye cevap vereceksin. E ya bu rivayet geldi ki yehdikumullah ve yuslihu balekum, bu vakit Yahudiler var idi de Yahudilere yehdikumullah ve yuslihu balekum buyurdu Peygamber Efendimiz. وَاحْتَجُّوا ف۪ي ذَٰلِكَ بِمَا حَدَّثَنَا Hüseyin ibn Nasr. Bu hususta Hüseyin ibn Nasr'ın rivayetiyle de ihticac eylediler. قال حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين قال حدثنا سفيان عن حكيم بن الديلم عن أبي بردة عن أبي موسى قال كانت اليهود يتعافسون عند النبي صلى الله عليه وسلم. Yahudiler Peygamber Efendimizin yanında fıskırırdılar. Recaen yekule yerhamukumullah. Onlara yerhamukumullah desinler, desin diye. Ve kâne yekul, Peygamber Efendimiz onlara derdi yehdikumullah ve yuslihu balekum. Böyle der. Ve kasten yapıyorlar ki Resulullah Efendimiz onlara yerhamukallah desin. Yerhamukumullah. Peygamber Efendimiz de yerhamukumullah demez de yehdikumullah ve yuslihu balekum dedi. حدثنا ابن مرزوق قال حدثنا أبو حذيفة قال حدثنا سفيان عن حكيم بن الديلم عن الضحاك عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Aynı hadis-i şerifi İbn Merzuk tarikiyle rivayet etti İmam-ı Tahavi. Kalu dediler ki فَاِنَّمَا كَانَ قَوْلُ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin kavli oldu. Yehdikumullahu ve yuslihu balekum. Bu kavli oldu. Kime bu kavli oldu? Lil Yahud, Yahudilere oldu. Ala ma fi hadel hadis. Bu hadiste olduğuna göre Yahudilere mağfiret ile dua etmedi de hidayet ile dua etti. فَأَمَّا الْمُسْلِمُونَ Ama Müslümanlar فَيَقُولُونَ derler ala ma fi hadisi Salim ibn Ubeyd. Salim ibn Ubeyd'in hadisinde gelen yağfirullahu lekümü derler. Ellezî zekernâhu fi evveli hâzel bab. Bu babın evvelinde biz zikreyledik. Ve leyse lehum indena.
Onlar için bizim indimizde olmadı hüccetun fi hadel hadis. Bu hadiste hüccet olmadı. Ala ehlil mekaletil uhra, öteki mekale sahiplerinin aleyhine hüccet olmadı. Leennellezî fi hadel hadis. Zira bu hadiste olan ennel yehude kânû yeteâtesûne, Yahudiler fıskırırdılar. İnden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin huzurunda racâen yekûle lehum, onlara demek ümidi için yerhamukumullah, bu ümidiyle fıskırırdılar. Fekâne yekûlu lehum, onlara derdi yehdikumullah ve yuslihu bâlekum derdi. Feinnemâ kâne hâzel kavlu minen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem lil yehud. Peygamber Efendimizin bu kavli Yahudilere oldu. Ve inkânu âtısîn, ne kadar fıskırsalar bile onlara böyle derdi. Ve leyse yahtelifûnehum ve muhalifuhum fîmâ yekûlul müşemmitu lil âtis. Şimdi bu iki zümre ihtilaf etmediler. Bunda ne der? Müşemmit atise ne diyecek? Fıskıran adam elhamdülillah. Onun cevabı yerhamukallah. Bunda ihtilaf yok. Ya o fıskıran adam tekrar onlara ne cevap verecek? İhtilaf da burada. Ve inneme ihtilafuhum, bunların ihtilafı fîmâ yekûlul âtisu ba'de teşmit, teşmitten sonra atisin dediğinde bunda ihtilaf oldu. Yağfirullahu lekum mi yehdîne ve yehdikumullah yehdikumullah ve yuslihu bâlekum mi diyecek. Ve leyse fî hadîs Ebi Musa min hâde şey. Ebu Musa el-Eş'ari'nin bu hadisinde buna dair bir şey yok. Felem yudâdde hadîs Ebi Musa hâdâ. Ebu Musa el-Eş'ari'nin bu hadisi zıd olmadı hadisi Abdullah, Abdullah ibn Cafer, Abdullah ibn Cafer'in hadisine. Ve la hadisi Ayşe radıyallahu anha, Hazreti Ayşe'nin hadisine de olmadı. Ellezîn, ellezeyni zekerna, bizim zikrettiğimiz bu hadisi şerife zıd olmadılar. Ve ihteccu fî zâlike bimâ ruvi. Orada kalsın Allahu Teala aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Vehteccu fî zâlike bimâ ruviye an İbrahim en-Nehai. Bu sonki kavle kail olanlar Hazreti İbrahim'in Nehai'den rivayet edilen hadisten hadisle ihticac ettiler. O hadis de şu: Haddesena Muhammed ibn Amr, kâle haddesena Yahya ibn İsa, ha ve haddesena Ebu Bişr Raqî, kâle haddesena Firyabi. O ba Firyabi nun yapmış, yanlış. Firyabi. Kâle haddesena Süfyan an Vasil an İbrahim, yani İbrahim'in Nehai'den. Kâle İbrahim Nehai dedi ki yehdikumullahu ve yuslihu bâlekum. Bu dua indel atis, atisin indindedir. Yani bir adam fıskırdı da elhamdülillah dedi mi, karşıdaki adam yerhamukallah der. O fıskıran adam ona ne cevap verir? Yehdikumullah ve yuslihu bâlekum.
Gâletul havaricu. İbrahim Nehai dedi ki bunu hariciler dediler. Yani yağfirullahu leküm, lekümdür esas. Fakat bunlar onu değiştirdiler. Yehdikumullahu ve yuslihu balekum dediler. Havaric leennehum kânû. Zira havaric oldular. La yestağfirûne linnâs. Nasa istiğfar etmezdiler. Başka bir adamın mağfiretini Allah'tan talep etmezler. Kendileri Müslüman, başkası Müslüman değil. Haricilerin akidesine göre öyle. Onun, onun için bir adam elhamdülillah dedi. E, o fıskıran adam harici fıskırdı elhamdülillah dedi. Sen ona yerhamükallah dedin. O sana yağfirullah leküm demez. Ve onun nazarında sen kafirsin. Allah onu mağfiret etsin demez. İşte bu onlardan kaldı dedi İbrahim Nehai böyle rivayet eyledi. Fekezâ lefzu hadisi Ebi Bişrin Ebi Bişrin hadisinin lefzi de bu. Ki bu haricilerden kalmadır yehdikumullahu ve yuslihu balekum dedi. Ve leyse fi hadisi Muhammed ibn Amr radıyallahu anh. Bu rivayet Muhammed ibn Amr'ın hadisinde olmadı. Ve li'ennehum kânû lâ yestağfirûne linnâs. Muhammed ibn Amr'ın hadisinde bunlar nasa istiğfar etmezler ibaresi yok. Yalnız Muhammed ibn Amr'ın rivayetinde Atise, Atis'in son üçüncü olarak cevap vermesi yehdikumullah ve yuslihu balekum diyor. Fakat hariciden bahsetmiyor. Ama İbrahim'in Nehai diyor ki bu haricilerden kalma. Böyle itiraz ederse esas İmam-ı Azam'ın mezhebi yağfirullahu leküm ya yehdikumullah ve yuslihu balekum diyenlere itiraz etti. Dediler ki hariciler oldu mu hariciler yağfirullahu leküm demez. Onun için yehdikumullah ve yuslihu balekum haricilerden kalma dedi. İbrahim Nehai'den İbrahim Nehai'den rivayet ettiler. Qîle lehum Hanefilere cevaben denilir ki bu İmam-ı Tahavi kendisi İmam Ebu Hanife ve İmam Muhammed, İmam Ebu Yusuf'e cevap veriyor. Diyor ki onlara denilir ki ve keyfe yecûz en yekûnel havaricu ahdeset hâzâ. Bu meseleyi hariciler nasıl ihdas ederler? Bunu tecviz edersin. Sen dersin ki hariciler böyle dedi. Sen bu fikri nasıl tecviz edersin? Vakat kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yekûluhu. Peygamber Efendimiz bunu dedi. Yehdikumullahu ve yuslihu bâlekum. Ve yuallimuhu ashabehu. Kendi ashabına da öğretirdi. Hariciler hiç dünyada daha yoktular. Harici diye bir mezhep kurulmadan Peygamber Efendimiz bunu ashab-ı kiramına öğretirdi. Yani Hanefilere diyor ki sizin böyle demeniz, hariciler bunu yaptılar. Bu delil olmaz. Çünkü Resulullah Efendimiz'den geldi. Yehdikumullahu ve yuslihu bâlekum duası.
Ve kad ruviye anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fî zâlike eyda. Resulullah Efendimiz'den rivayet edildi. Ma şöyle bir hadis ki haddesena İbn Merzuk kâle haddesena Sa'id ibn Amir ve Vehb ibn Cerir kâle haddesena Şu'be an Muhammed ibn Abdurrahman ibn Ebi Leyla an ahihi an abihi Abdurrahman ibn Ebi Leyla an Ebi Eyyub el-Ensari kâle. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh dediler ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İzâ atase ahadukum, sizden biriniz fıskırdığı vakitte felyekul desin elhamdülillah, elhamdülillah desin. Vel yekul lehu ahuhu, onun mümin kardeşi de ona desin. Ev sahibuhu yahut da yanındaki sahibi kimse o cevaben desin. Yerhamukallah, yerhamukallah desin. Vel yekul, o fıskıran adam tekrar ona desin. Yehdikumullah ve yuslihu bâlekum. E şimdi bu bak haricilerden kalma değil, Resulullah Efendimiz'den vakı olmuş, sadir olmuş. <clears throat> Haddesena Hüseyin ibn Nasr kâle haddesena Abdurrahman ibn Ziyad kâle haddesena Şu'betu fezekere bi isnadihi mislehu. Aynı hadisi şerif İmam-ı Sahabe diyor ki Hüseyin, Hüseyin İbni Nasır bize aynı bu senette bunu rivayet eyledi. Yani bu hadisin iki senedi var. Haddesena Rabi'ul Mazini ve Hüseyin ibn Nasr kâle haddesena Yahya ibn Hassan kâle haddesena Abdülaziz ibn Ebi Seleme an Abdullah ibn Dinar an Ebi Salih es-Semman an Ebi Hureyre an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mislehu. Hazreti Ebu Hureyre'den de aynı hadisi şerif rivayet edilir. Öyleyse madem Resulullah Efendimiz'den bu rivayetler geldi, fesebete bizalik. Bununla sabit oldu bu rivayetlerde. Ne sabit oldu? İntifâ'u mâ kâle İbrahim. Bu kaf iki nokta koymuş, yanlış, bir nokta. İntika diye yazmış. İntifâ'u mâ kâle İbrahim. İbrahim Nehai'nin dediği söz müntefi oldu, yok oldu. İbrahim Nehai diyor ki haricilerden bu adet kaldı. Yehdikumullah ve yuslihu bâlekum demek haricilerden kaldı. İbrahim Nehai'nin bu ibaresi yok oldu. Yani Resulullah Efendimiz'den sabit olunca haricilerden kalma adettir demesi bir delil olmadı. Boş laf oldu. Ve kâne mâ ruviye min hâzâ anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'den rivayet edilen Peygamber Efendimiz sizden biriniz fıskırdığı vakitte elhamdülillah desin. Onun sahibi de ona yerhamukallah desin. Fıskıran adam da ona yehdikumullah ve yuslihu bâlekum desin. Bu rivayet asahhu daha ziyade sahihtir. Ne yönünden? Meci'en gelmek yönünden. Yani sened itibariyle bu daha sahihtir. İbrahim'in Nehai'nin rivayetinden bu daha sahihtir. Ve azharu daha ziyade zahirdir. Mimma ruviye fi hilafihi. Bunun hilafında rivayet edilen Yani kıskıran adam yağfirullahu lekum diye gelen rivayetten yehdikumullahu ve yuslihu balekum rivayeti daha zahir ve daha sahihtir. Fehuve ahabbu ileyna. Öyleyse bu rivayet Ebu Hureyre'den gelen ve Hazreti Ayşe'den gelen bu rivayet ahabbu ileyna, bize daha ziyade sevgilidir. Mimma halefehu, buna muhalif olan rivayetler. Yani iki türlü rivayet geliyor. Bir kısımları yağfirullahu lekum ispat ediyor. Bir kısmı da yehdikumullahu ve yuslihu balekum. Her ikisinin de senetleri var. Her iki tarafta delillerle ispat ediyorlar. Fakat İmam-ı Tahavi diyor ki benim yanımda bu ikincisi daha sahihtir ve daha ziyade zahirdir. Bu daha sevgilidir. Ama ötekilerinde delilleri var. Fakat bu daha iyi. Bu mesele de bitti. Hulası İmam-ı Tahavi'nin fikrine göre yehdikumullahu ve yuslihu balekum, İmam Ebu Hanife, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed'e göre de yağfirullahu lekum. Öyle dedisi, öyle dedisi, ikisi de caiz. Mesele afdaliyette hangisini demek lazım? Yani onu derse günahkar olur. Her ikini demezse birisini derse günahkar olur manasına değil.